Hatay yöresinin iç dediği e, kısır, Adana bölgesinin yaptığı değil. E, Hataylılar yapar. Ben çok severim. Bugün e, Hatay'a özgü olan versiyonunu yaptım. Evet arkadaşlar, pratik tarifler için mutlaka kanalıma abone olun, yorum yapın ve mutlaka beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar, akşam akşam canımız kısır çekerse biz de yaparız. Şöyle iki su bardağı bulguru alıyorum ve üzerine şöyle beş yüz milimlik bir konserve domates boşaltıyorum. Bulguru şöyle bir domatesle birlikte bir on dakika bekletiyorum. Bulgurum domates suyunda e, ıslanırken ben yeşilliklerini hazırlamak istiyorum. Maydanozum var, nanem var ve taze soğan. Şimdi bunları doğramaya başlıyorum. Islanmış olan bulgurun içerisine şimdi şöyle bir yemek kaşığına yakın fesleğen atıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası, tuz atıp güzelce bir yoğuruyorum arkadaşlar. Sıcak su koymadım. Hatta hiç su koymadım. Domates salçası yerine domates sosunu tercih ettim. Çünkü zaten benim domates sosum öyle e, parçalı değil. Nefis bir sos, konserve. Evet, artık doğramış olduğum yeşilliği koyabilirim. Onu da aldıktan sonra Tekrar şöyle güzelce bir harmanlayalım. Bol yeşillik oldu. Bir deste taze soğan. Naneyi kendi ektiğim naneden topladım. Ve e, bir deste buket demet maydanoz arkadaşlar. Evet, bunu da koyduktan sonra şimdi yağını ve nar ekşisini ilave edelim. Bu kısırın olmazsa olmazı zeytinyağıdır. Buna mutlaka bol zeytinyağı eklemek gerekiyor. Bu biraz Hatay usulü oldu arkadaşlar. Ben Adana kısırını bilmiyorum. Tamam, Hatay'daki de acı olur ama biz acı yemediğimiz için ben tatlı salça kullandım. Şimdi nar ekşisi. Evet, şimdi üzerine şöyle bolca bir nar ekşisi gezdiriyorum. Çok güzel pırıl pırıl bir kısır oldu. Hataylılar buna iç der aslında. Evet arkadaşlar, artık servise hazır. Şöyle açık bir tabak tercih ettim ve şöyle güzel bir kıvırcıklarımı da yayayım. Kısırımı da üzerine güzelce bir boşaltayım. Arkadaşlar, bunun yapım süresi, yani ben şeyleri, yeşillikleri daha önce yıkamıştım. Toplam on beş dakikayı geçmedi. O kadar basit ve son derece lezzetli bir kısır bu. Dediğim gibi.